Evet, selamlar herkese yeniden bir tane daha yeni videomuz var. Haziran hisseleri videosu oldukça yoğun bir ilgi gördük. Bayağı ciddi bir izlenme var orada. Hisseler güzel yükseldiler, iyi yükseldiler. Biz Haziran ayında toplam 12 tane hisse vermiştik. Bu 12 tane toplam hisse ortalama %18 oranında yükseliş yaptı. Yani aslında ortalama olarak bile iyi bir rakamdı. Aynı süre içerisinde endeks de yalnız %11 yükseldi. Yani şimdi şunu da ifade edelim. İyi bir aydı. Endeksin yükseldiği bir aydı. Yani o yüzden aldığınız herhangi bir hissede bile bir yükseliş yaşama şansınızın yüksek olduğu bir aydı zaten. Böyle bir iyi bir ayda zaten bir hissenin yükselmesi çok da anormal <laughs> değil elbette ki ama bizim için önemli olan endeksin üzerinde yükselişler olması. Ortalaması %18, yani %11 yükselen bir endekste %18'lik bir çıkış bence gayet iyi. Elbette ki bunların içinde çok çok iyi de var ve çok çok kötü de var. Çok kötü olan her zaman hep önceki videolarda da ifade ettiğimiz gibi TAV'da oldu. %7 hala eksi maalesef. Bugün işte ayın son günü şu saat itibariyle bu rakamlar. %7 eksi olmadı. Yani TAV'da beklediğimiz hareket olmadı. Çürük yumurta bu oldu yani maalesef. Ama en iyisi de Doğtaş Kelebek Mobilya %43 ile ayın en yüksek olan hissesi oldu. ODAŞ %32 ile ikinci yüksek hisse oldu. Hardemir %30'a yakın yükseliş var. TSKB %27 ile yine Haziran ayı hisselerinin içerisindeki yıldız hisseler oldu. Yani açıkçası ortalamada da etkili olur. Onun haricinde bir tane daha Alarko Holding var %8 yükselişle endeksin altında, o kadar. Yani 12 tane hisseden bir tane zarar var, bir tane kar ama endeksin altında bir getiri var. Diğer 10 hisse endeksin çok çok üzerinde, hatta endeksin 4 kat üzerinde artan hisseler bile oldu. Bu tabii ki bir öngörüydü, bir tahmindi. Bu şekilde bir tabii seçtik, filtreledik özel bir bakış açımızla. Her zaman söylüyorum yani iyi şirketleri al, bir liste yap, ele, onların da içerisinde teknik olarak da yeniden bir filtreleme sistemi uygula. Yani aslında bu 12 tane hisse bir filtreden çıkmış hisseler olduğu için de iyi de sonuçlar almak mümkün. Güzel bir aydı. Biz bu güzel ayda yine yani endeksten daha da iyi bir şekilde de bitirdik. Şansımız da yaver gitti. Seçimimiz de iyi oldu. Bunlarla beraber hareket ettik. Evet, şimdi Temmuz ayı hisselerini yapacağız şimdi bugün. Temmuz ayına giriyoruz. Temmuz ayının bir başka özelliği de şu. İkinci çeyrek sona erdi. Yani artık Temmuz'undan itibaren, hatta Temmuz'un ortalarından itibaren bilanço beklentileri de hisse fiyatlamalarında etkili olmaya devam edecek. Bunlar da etkili olacak. O yüzden biraz da onlara da bakarak da bir şeyler bulmak istedik. Ayrıca yine bilanço olarak, temel analiz olarak iyi olan ve bunların içinde bir eleme yaptık. Haberler, beklentiler, bunlar çok önemli. Bunlara göre bir eleme yaptık ve yine teknik analiz anlamında aylık ve haftalık grafiklere göre de baktık ve bu şekilde girdik. Evet, giriyoruz. Ereğli birinci hissemiz. Güçlü nakit akışı, otomotiv, beyaz eşya ve ambalaj gibi sektörlerdeki hareketlenme ve güçlenme. Bunlar etkili. Şirket genel kurul tarihini 14 Temmuz'da yapacak. 16 Temmuz'da hisse başı 0.1955 TL gibi bir temettü ödemeyi teklif edecek. Muhtemelen 16'sında da ödeyecek. Temettü verimi çok yüksek değil, %2.2. Muhtemelen 30 Eylül'den sonra ikinci bir ödeme daha yapabileceğini tahmin ediyorum. 14 Temmuz genel kurulun bir başka daha önemi var. O da şu. Bildiğiniz gibi Ereğli 5 Mart tarihinde hisse geri alımı ilan etmişti. Unutmayın, bunlar benim de yazdığım raporda, sitemde, orada da vardı. 350 bin lotu aşamaz. Yani sermayenin %10'uyla sınırlıydı. İşte bu 350 bin lot ediyor. 350 bin lota kadar ve üst fiyatı da 12.33 olarak hesap ettik. Yani 12.33 TL'nin üstünde olmayacak ve 350 bin lottan da fazla da olmayacak şekilde bir geri alım açıkladı. Bu da genel kurulun yaratacağı bir beklenti hisse üzerinde de bir şey olabilir. İkincisi, bilanço olarak üretim yaptığı sektörlere yönelik de pozitif hareketler yapabilir. Bizim 12 aylık hedefimiz Ereğli'de 10.40. Yani yanlış anlaşılmasın, bu 10.40 bu videonun hedefi değildir. Bu videonun hedefi hareketli olabilir bu hisseler. %10, %12, %15, bir şekilde yukarı doğru bir hareket yapabilir. Bu videonun amacı bu. Yani Ereğli 10.40'a gidecek değil. Bu 10.40 gelecek 12 ay için biçtiğimiz bir bilanço ederi. Yani bunu sadece bir bilgi olarak veriyorum. 10.40 var. Tabii ki stop loss çok önemli. 8.20'yi stop loss olarak alıyoruz. 8.20'nin altına inerse Ereğli için öneri geçersiz olacaktır. Onu da ifade edelim. Vakıfbank güçlü Kredi büyümesi, güçlü kredi artışı ve buradan elde edilecek kar beklentisi. Bu mesela bankada önemli bir hareket. Aylık teknik görünümde önemli bir güçlenme var. Haftalık grafiklerde 5 seviyesini aştı. Bu ki burası 50 haftalık ortalamadır. Önemli bir sinyal, önemli bir sinyal. Bunun haricinde bankacılık endeksi, o da çok enteresan. O da çünkü güçleniyor. Dikkat ediyor musunuz ona? Bankacılık endeksinde de bir güçlenme var. Orada da bazı sinyaller var. Yani Temmuz ayında bankalarda da önemli bazı hareketliliklerde olabilir. O yüzden bunu da yakından ilgiliyorum. Açığa satış yasağının da kalkacak olması, bunun da ben banka hisseleri için olumlu olduğunu tahmin ediyorum. Benim Vakıfbank'ta hedefim yok ama konsensüs hedef fiyat, yani bütün analistlerin ortalama hedef fiyatı 6.07. Bu da 12 aylık bir hedeftir. Yani bu videonun hedefiyle bir ilgisi yoktur. Bu genel anlamda bir hedeftir. 5 seviyesini de stop loss olarak alınmasında fayda var. Çünkü bunun altına inerse bu öneri geçersiz olacaktır. Park Elektrik güçlü 3 aylık sonuçlarını aldık. 7 milyon nakit var bilançoda, nakit bir firma. Döviz fazlası var. Dövizdeki her yükseliş, her artış park için önemli ve olumlu olarak etki yapacak. Kömür santrallerinin elektrik üretiminde giderek daha fazla artacak olması. Çünkü yılbaşından itibaren hidro santraller vardı. Yılın ikinci yarısında kömür santrallerinin çok daha fazla işin içine girmiş olması, girecek olması ve Park Elektrik ve Madenciliğin kömür üretimini de pozitif yönde etkileyecek olması. Bunlar bizim için önemli sebepler olabilir. Teknik görünüm gayet iyi. Aylık ve haftalıkta güçlenmeler var. 3.75 stop loss olarak alınacak burada da. Bu seviyenin altı maalesef burada da bu önerinin geçersiz olmasına sebep olacak. Trakya Cam, SPK'nın tebliği yayınlandı. Bu tebliğe göre 25 Şubat'tan önce hissesi olanlar ayrılma hakkından faydalanacaklar. Bu çok önemli değil. Tebliğin yayınlanmasıyla bu birleşme süreci de hızlanıyor şu anda. Belirsizlik bitiyor. Muhtemelen Ağustos'ta bir genel kurul olacak ve bununla beraber daha da pozitif olacak. Ama açıkçası otomotiv ve inşaatta canlanmalar Trakya Cam için olumlu hareketler. Bunların da pozitif etkisi de olacaktır.
Ayrılma hakkını bilgi olsun diye veriyorum. 3.47 ilan edilmişti. Analist hedefi, yani benim de hedefim 4.45 lira yıllık hedeftir. 12 aylık hedef. Yine bu videonun konusu bu değil. Aylık hedef ayrı. Bizim 12 aylık hedefimiz bu. Ucuz yani, iskontolu. 3 seviyesinin Trakya Cam'da stop loss olarak alınmasında da fayda olacaktır açıkçası. Evet, Şişecam yine aynı sebepten ötürü birleşme tebliğinin çıkması belirsizliği bitiriyor. Bunu ben olumlu olarak algılıyorum. Otomotiv, inşaat ve yaz ayı ile içecek grubunun hareketlenmesi, yani Şişecam'ın içindeki bütün Trakya Cam, Anadolu Cam gibi şirketleri daha fazla aktif değer yaratacak olması Şişecam için olumlu. Eurobond gelirinde artış olabilir. Eurobondlarda Euro'daki artış, Euro TL'deki artış bilançoda pozitif bir katma değer sağlayacaktır. Şişecam içinde bilgi olsun diye veriyorum. Ayrılma hakkını 5.27 olarak ilan etmiştik. 5.16 stop loss olarak alınır. Bu seviyenin altında bu öneri geçersiz olacaktır. Yani bunlara çok dikkat etmek lazım. 12 aylık hedefimiz, bizim bilanço hedefimiz ise 5.84, aşağı yukarı da yakın yerlerdeyiz oralarda, onu da söyleyelim. Evet, Adel Kalemcilik bu listenin içinde belki de en farklısı. 1 Ekim 2020'de 0.5397 lira temettü ödemesi verecek. %4'lük bir temettü verimi olacak. Bilançosu zayıf Adel Kalemciliğin açıkçası, onu söyleyeyim. Bu listeye almamın sebebi sadece ve sadece teknik analiz anlamında aylıkta ve haftalık grafiklerde güçlü bir görünüm var. Yani Temmuz ayında bir hareketlenme olabilir. Yani nedir bu? İşte %10, 10 veya 10'un üstünde bir getiri sağlayabileceğini düşünüyorum açıkçası. Bu nedenden ötürü listeye aldım. 12.50 stop loss olarak izleyeceğim. Yani 12.50'nin altında yine Adel'de artık çok fazla da zorlamanın alemi yok. Ve Otokar. Otokar'la devam ediyoruz. Iveco ile yapılan anlaşma önemli bir katalizör bence. Oradan bir ciro elde edecek. Yakın zamanda Gürcistan Belediyesi ile 175 adet otobüs ve bu otobüslerin bakım gideri, parça eğitimini kapsayan bir anlaşma. 18.7 milyon euroluk. İzmir ESHOT ile yapılan 476 milyon TL'lik ihale haberi. İhaleye en iyi teklifi Otokar verdi biliyorsunuz. Henüz bu ihalede bitmedi. Onu bir kere söyleyelim ama yani yıllık cironun önemli bir kısmı bu rakamlar. Önemli rakamlar. Otokar'ın bir vizyonu var. O da şu, İhracatta büyümek. Yani ihracatı arttırmak ve artık tamamen ihracata yüklenmek. 3 aylık bilançoda ihracat oranı %67 idi. Makul piyasa çarpanları, bu çok önemli. Bunlar ve aylık haftalık grafiklerde çok güçlü teknik görünümler var. Bu nedenden ötürü aldık. 158.14'te bir direnç var. Bu direnci aşması lazım. Yani aşarsa hızlanabilir. 140'ı da stop loss olarak alıyoruz. Bu da bence önemli bir şey. Bizim Otokar'da 12 aylık bilanço hedefimiz, uzun vadeli hedefimiz ise 173 TL. Bunu da bir bilgi olarak verelim. Koç Holding bir kere Tofaş, Arçelik, Yapı Kredi'den gelen aktif desteğini hissediyoruz. Tüpraş'ta önemli bir aset varlık çünkü Koç Holding'in içinde. Tüpraş'ta en kötünün artık geride kalmış olması. Bu da artık Koç'ta bir baskı yapmayan unsur. Piyasa değeri bölü defter değeri holdinglerde önemli, 1.1 biliyorsunuz. Tarihsel ortalaması 1.4, 1.5'ler seviyesinde. Buna göre aşağıda. Fiyat bölü konsolide ciro oranı 0,29 seviyesinde şu anda. Ve bunun da tarihsel ortalaması %0.40. Yani tarihsel piyasa çarpanlarına göre de çok ucuz. FK çarpanında 2008 yılından bu yana en düşük ikinci FK 6.24 şu anda. Bu da Koç Holding'i biraz daha öne çıkaran bir şey. Aylık grafiklerde güçlü 16 stop loss olarak bu öneri izlenebilir. Yani 16'nın altında fazla geçersiz olacak. Konsensüs hedef fiyat, uzun vadeli hedef fiyatsa 25 TL şu anda. Sabancı Holding yine aynı şekilde Enerjisa'dan, sigorta sektöründen, Akçansa'dan ve otomotivden gelen, aktife gelen bir destek var. Bu hissediliyor. Akbank'taki bu kredi büyümesi Sabancı Holding'in asetinde yine daha fazla şey yapabilir, olumlu etkiler verebilir. Piyasa değeri bölü defter değeri Sabancı'da 0,6, son 10 yılın ortalaması 0,1'lerde Sabancı'da, iskontolu ona göre. Fiyat bölü ciro olayına baktığınız zaman 0,98'de yine tarihsel ortalamaları 1,35'lerde. Yani buna göre de oldukça aşağıda ve iskontolu. Aylık grafikte güçlü bir görünüm var bir kere şey olarak da. Konsensüs hedef fiyat, uzun vadeli hedef fiyat 11.68 TL.
Ve Sabancı'da da 8.86 stop loss seviyesi önemli olacak. Evet, Tofaş Fabrika sektörde canlanma başladı. Yurt dışında bir canlanma başladı. Fiyatla yapmış olduğu al ya da öde anlaşması Tofaş için çok ciddi bir savunma mekanizması yaratıyor. Lider bir firma olması, içeride yaşanan hareketlilikten en fazla faydalanan şirket olmasını sağlıyor. Firma değeri bölü satış rasyosu 0.57 ile 2012'den bu yana en düşük seviyede. Bu önemli bir olay. Güçlü bir teknik görünüm var. 25.78'de ciddi bir direnç var. Bu direnci aşarsa daha da hızlanabilir. 23.50 stop loss, burası kesin ve 12 aylık uzun vadeli hedef fiyatı 35 lira. Buna göre de zaten iskontolu. Son hissemiz değil, EGEEN, bir tane daha var. EGEEN güçlü nakit, güçlü ihracat, güçlü nakit akışı. İç pazarda otomotivde bir canlanma var. Dış pazarların açılması EGEEN'i yine olumlu etkileyecek. Makul piyasa çarpanlarına sahip. Hedef fiyatımız uzun vadeli 620 lira, ucuz, çok ucuz olduğunu söyleyemem. Teknik olarak olumlu bir sinyal var burada. O yüzden aldım. 700-720'de bir direnç var. Bu dirençler aşılırsa daha da gidebilir. 570 stop loss olarak alınabilir. Ve son hisse VKGYO, Vakıf Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Düşük faizler ve yaratmış olduğu işte bu rüzgar görüyorsunuz. Güçlü satışlar. Finans Kent projesi, yani İstanbul Finans Merkezi projesi sadece o 1 milyar 722 milyon TL. Piyasa değeri şu anda 1 milyar 242 milyon TL. İkonoma projesi Antep'teki, o zaten 1 milyar TL'ye yakın şeyler. Önemli bir aset değeri var. Çok güçlü bir yükseliş var aylıkta, güçlenme var. 2.31 direnci çok çok önemli. Geçmişti bunu. Bunun üstünde şu anda. 2.75 çok önemli. Burayı da aşarsa daha da hızlanabilir. 2.50 stop loss. Burası çok çok önemli. Evet. Bu ayda yine toplam 12 tane hissemiz var. İşte Allah utandırmasın diyoruz. Bu benim önerilerimdir. Filtrelerden geçmiş, yapmış olduğumuz önerilerdir. Tabii ki hatalar olabilir. Mutlaka bunları bir başka kaynaktan, başka bir yerden de tetkik edin, kontrol edin, düşünün, siz de bakın, inceleyin ve ondan sonra gidin. Stop loss'lar çok önemli. Her şeyden önce piyasa müsaade edecek, bunu bilin. 113.300'ün altına inen bir endeks varsa bunların da çok fazla bir anlamı da yoktur. Bunu bilin. Tek hissede olmak çok yanlış bir şey. Geçen ay bunu çok gördük.
Tav almışlar işte mesela tek hisse tava girmiş. O da çürük yumurta çıkmış. Olmadı. Tek hisse hiçbir zaman olmaz. Tamamen yanlış. Mutlaka birden fazla çeşitlendirilerek yapılan bir portföyünüz olacak. 12 hissenin 12'si de olabilir ya da yarısı da olabilir ama biraz daha fazla hisseler olacak. Stopu söyledik, çok önemli. Ve tekrar bunlar bizim önerilerimizdir. Bir başka yerden de kontrol ettirebilirsiniz. Biraz daha üzerine de düşünebilirsiniz. Ama asıl önemli olan şey bu değildir. Size ben söyleyeyim bunu. Bu sadece bir aylık öneridir. Borsa aslında çok önemli bir uzun vadeli bir yatırım yeridir. Yani bu ay aldık, kar ettik, öbür ay aldık, kar ettik. Mutlaka bir ayda çok ciddi de düşüşler olacaktır. Mart'ta işte çok ciddi bir düşüş yaşadık. Şubat'ta çok ciddi düşüşler yaşadık. Yani o zamanlar ciddi zararlar var. Şimdi işte anca çıkıyor zararlar. Bir ay yine bir zarar olur. Bütün bu ay yaptığınız karı orada verirsiniz. Bu değildir aslında. Asıl önemli olan uzun vadeli, büyüyen, güçlü, lider olan şirketlerde, beklentisi ve hikayesi olan hisselerde yatırımlar yapmaktır. Uzun vadede elde edeceğiniz getiriler çok daha yüksek ve çok çok daha ciddi olacaktır. Bunu da ben söylemek isterim. Herkese iyi günler. Uzun sürdü biraz ama hoşça kalın. İnşallah iyi bir ay olur. İyi günler.